Müvekkilin Zeki'yi öldüren katil bir cinayet daha işleyecek birazdan. Şeyde. Merkez Efendi mezarlığında. Senden başka gidecek kimse yok. Yetiş.
Evet, seni dinliyorum.
Gittim işte oradaydı avukat. Bu konuşma gelmiş. Oyaladı, yetişemedim. Katil İrfan'ı aramış herhalde ki. İrfan tabii kaza yapınca varamamış oraya.
Bravo. Konuştu mu peki İrfan? Öğrenebildin mi şey?
Yok, beyin sarsıntısı geçirmiş.
Çok güzel. Peki sim kart? Oradan takip ediyordum.
İşportadan bir telefona taktı herhalde, sonra da çıkardı attı. Aktif değil çünkü.
Şahane. İki cinayet var, üçüncüsü yolda. Bizde ne var? Hiç. Ecevit'i getirip sorgulamışsın. Sen benim o adamla olan hukukumu bilmiyor musun?
Yok.
Ecevit bildiğim en düzgün avukattır. Bize çok faydası olmuştur. Kaç kere suçlu diye kendi müvekkillerini getirip eliyle teslim etmiştir bize. O gün de yardım için oradaymış. Sen ne yaptın? Herifi yumrukladın, bir de yetmiyormuş gibi nezarete tıktın. Ben sana güvendim oğlum. Ben sana güvendim. Senin için kaç tane şubeyi karşıma aldım ben biliyor musun? Bu mu oğlum sana olan güvenimin karşılığı? Haksız mıyım Gurur?
Haklısın müdürüm.
E o zaman bir silkelen. Kendine gel oğlum. Duydum inanamadım lan. Sen bu teşkilatın medarı iftiharı değil misin oğlum? Sen tanıdığım en dürüst, en haksızlığa tahammül edemeyen adamsın. Ama herifler nezarette, sonra adliyede takır takır adam vuruyorlar. Sen burada karşımda dut yemiş bülbül gibi oturuyorsun. Neyin var evladım senin? Gurur. İstersen davayı cinayete vereyim. Beceremeyeceksen hani. Yol yakınken pes et gitsin oğlum. Sen benim ne zaman pes ettiğimi gördün? Hı?
Gerek yok müdürüm. En kısa zamanda getireceğim katili karşına.
Amirim, mezarlıkta aramış diye katil İrfan'ı. Olay yerini inceledik.
Ee sonuç?
Mezarlardan bir tanesi Zeki Sinanlı'ya aitmiş.
Zeki'nin dosyasını getir bana.
Emredersiniz amirim.